Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Mübarek Ramazan ayı içerisinde yapmış olduğumuz yanlışlardan bir tanesi de maalesef israf noktasındaki hatamızdır. Ramazan ayının bereketiyle beraber bizler güzel sofralar kurmak, nimetlerden en güzel şekliyle istifade etmek tabii ki niyetinde oluyoruz. İşte bu süreci işletirken maalesef özellikle evlerimizde iftar sofralarında fazlasıyla israf durumu söz konusu olmakta. Burada bu tuzağa düşmemek son derece irademizi, ki daha önceleri de ifade ettim, hep bunun üzerinde vurgu yapıyorum. Kuvvetli bir irade, kuvvetli bir iman ve kuvvetli bir amel doğurur. O iradeyi ortaya koymak icap ediyor. Şimdi beş çeşit, altı çeşit işte misafir ağırlıyoruz veya açız, dolayısıyla iftarı çok güzel bir şekilde geçirelim düşüncesiyle birçok yemek bu noktada hazırlanırken maalesef özellikle lokantalarda da bu çok gerçekleşiyor. Birçok yemek, ekmek çöpe gitme durumunda olabiliyor. İşte burada bize düşen vazife bu tuzağa düşmeden, iftar sofralarımızı abartmadan gerçekten bunu yaşayabilmek. Evet hocam, yani biz tabii ki kutlayacağız, tabii ki bunu yapacağız, tabii ki yemeklerimiz bol olacak diyebilirsiniz ki bunu diyenler mutlaka olacaktır. Ama ben başka bir zaviyeden bakıyorum. Bu noktada da kuvvetli bir irade göstererek belki bir tas çorba yanına belki ana bir yemek ile beraber iftar daha rahat bir şekilde geçirilebilir. Bu kadar israfa girmeden, efendim özellikle bir misafir ağırlanacağı zaman da çeşit çeşit yemekler yapmak, sonrasında o yemeklerin kalması, çöpe gitmesi gibi durumların söz konusu olmasıyla beraber burada maalesef geçmiş yıllarda kaybettiğimiz çok çok günler oldu. Çok çok efendim bu yemeğin hazırlanması işte vesaire süreci içerisinde de yani maalesef efendim israf boyutları gerçekleşmiş oldu. Burada şunu sizlere tavsiye edebilirim kıymetli kardeşlerim. İftar ettirmenin çok büyük bir sevap olduğunu hadisi şeriflerden anlıyoruz. Gerçekten bunu yapabilmek çok güzel bir erdemliliktir. Ama bizler genellikle evimize davet ettiğimiz kişileri tanıdığımız kişiler üzerinden seçeriz. Yani çevremiz kimden oluşuyorsa onlar bizi sıralı davet ederler, biz onları davet ederiz. Evet, bunu da yapalım ama acizane size bir tavsiyem var. Mesela Ramazan ayı içerisinde özellikle efendim bunu yapabilmek çok daha başka bir insan iradesini, nefsini terbiye edecek bir husustur. Aranızın iyi olmadığı, belki küslük geçirdiğiniz, belki de küs olduğunuz, hiç böyle bir muhabbet etmediğiniz, efendim sokakta devamlı karşılaştığınız ama selamun aleyküm aleyküm selam dışında bir muhabbetinizin, konuşmanızın olmadığı, efendim belki sadece adını duyduğunuz ama kalbinizin ısınamadığı, özellikle bu başlık altında toplayabilirim. Kalbinizin bir türlü ısınamadığı insanları davet edin evinize.
Yani çok zor değil mi gerçekten? Öyle bir insanı davet edebilmek, hadi gel demek, ben seni efendim evime iftara davet ediyorum dediğinizde oluşacak sıcaklığı düşünün. İşte Ramazan ayını böyle görmek lazım. Yoksa devamlı surette dostlarla beraber iftar, dostlarla beraber iftar, işte ben Afrika'da iftar yaptırıyorum. Bu da kolaya kaçmaktır. Evet, bu da sevaptır ama kolaya kaçmaktır. Bu da insanı bir yerde terbiye etmez. O para senden çıkmakla terbiye ediyor ama haddi zatında insan, bir Müslüman hiç kimseyle küs kalmamalı. Birinden olumsuz manada konuşuyorsak zaten gıybeti terk etmemiz gerektiğini, efendim yanlış konuşmaları terk ettiğimiz, terk etmemiz gerektiğini hocalarımız devamlı surette ifade ediyorlar. Ama farklı bir bakış açısı olarak ben size bunu tavsiye ederim. Çok zorlanacaksınız ama bunu yaptığınızda gerçekten çok çok başka lütuflarla karşılaşacaksınız. Nedir o? Aranızın sıkıntılı olduğu, kalbi olarak belki buğz ettiğiniz, kalben anlaşamadığınız insana bir telefon açarak seni falanca gün evime iftara davet ediyorum veya bir lokantaya da olabilir. Davet ediyorum demek aranızdaki o durumu nasıl bir muhabbete çevirecek onu çok net bir şekilde göreceksiniz, hissedeceksiniz. O zaman iki başlıkta bu videomu ifade edebilirim. Bir, israf konusunda son derece dikkatli olacağız. Yani iftar sofralarımızda haddi aşmayacağız. وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. İsraf etmeyin, Allah israfı sevmez ayetini hayatımızın Ramazan'da ve diğer aylarda da ta ortasına yerleştireceğiz. İki, Ramazan ayı içerisinde öyle davetlilerimiz olacak, öyle misafirlerimiz olacak ki hayat boyu onlarla hiçbir zaman sofraya oturmamış olduğumuz, hayat boyu oturup bir yerde muhabbet etmediğimiz ve belki de birilerinin laf taşımalarıyla kalben buğz ettiğimiz insanları evimizde ağırlamak suretiyle Allah için ama bu muhabbeti, bu efendim birbirimizin arasındaki efendim sevgiyi daha da ziyadeleştirme gayretinde olmuş olacağız. Allah Teala bu işte bizleri muvaffak eylesin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.